Her gece yatmadan önce gözlerini kapatarak yavaşça ve içinden tekrar ederek ya da bir ses kaydı yaparak dinleyebilirsin. Telkinler düzenli kullanıldığında bilinçaltına yerleşir ve yaşam kaliteni gözle görülür şekilde arttırabilir. Şu an güvenli ve huzurlu bir ortamdayım. Bedenim gevşiyor, zihnim dinginleşiyor, kalbim sevgiyle doluyor. Bugün her ne yaşandıysa hepsi bir deneyimdi ve ben artık teslimiyetle rahatlıyorum. Kendime bu dinlenmeyi, bu huzuru ve bu şükranı hak ediyorum. Ben değerliyim. Ben yeterliyim. Ben olduğum halimle çok güzelim, çok güçlüyüm. Hayatın bana sunduğu her şeyi öğrenmeye, büyümeye ve dönüşmeye açık bir kalple kabul ediyorum. Hatalarım bile beni ben yapan parçalardır ve her biri bana bir şey öğretmiştir. Kendimi geçmişimle barıştırıyorum ve geleceğe umutla bakıyorum. İçimde sonsuz bir güç ve ilahi bir ışık var. Bu ışık her geçen gün daha da büyüyor. Her zorluk bana yeni bir fırsat sunuyor. Ben engelleri aşabilecek kadar kararlıyım. Hayallerim ulaşabileceğim kadar yakında ve ben adım adım onlara doğru yürüyorum. Her nefes alışımda daha fazla özgüven, daha fazla sevgi ve huzur hissediyorum. Kendime inanıyorum. Yaptığım işe, verdiğim emeğe, aldığım yola inanıyorum. Her gün daha da başarılı oluyorum. Başarı benim doğamda var. Ben hayatıma değer katıyor, çevreme ışık yayıyorum. Hayatımda olan her şey için şükrediyorum. Sahip olduğum her şey mucizevi bir hediyedir. Sağlığım için, sevdiklerim için, aldığım her nefes için, kalbimdeki sevgi için şükrediyorum. Şükrettikçe bolluk ve güzellikler hayatımda daha çok yer buluyor. Evren benim yanımda. İyilik, bolluk ve mucizeler bana doğru geliyor. Şu an içim huzurla dolu. Yarın yeni bir başlangıç ve ben bu başlangıca içten bir gülümsemeyle uyanacağım. Güzel şeyler beni bekliyor. Ben hazırım. Ben güvendeyim. Ben çok seviliyorum. Ve ben kendimi de sevmeyi her geçen gün daha çok öğreniyorum. Şimdi huzurla uyuyorum. Ruhum dinleniyor, bedenim şifalanıyor. Yeni bir gün, yeni mucizelerle birlikte bana geliyor. Teşekkür ederim. Şükürler olsun. Her şey olması gerektiği gibi. Ve her şey benim hayrıma işliyor. Ben hazırım. Ben bütünüm. Ben hayatı seviyorum.